Evet arkadaşlar, bugün sizlerle harika bir model yapacağız. Şu ipleri kullanarak ne yapacağız hemen onu da göstereyim. Şu bereyi öreceğiz. Ya gerçekten keşke zamanında örseydim ve yazın taksaydım dediğim bir bere oldu. Renk uyumuna da ben bayıldım. İsterseniz pullu iple, isterseniz sadece böyle pamuk iple, koton iple yapabilirsiniz. Şu şekilde kenarlarına da boncuk, midye falan takabilirsiniz ama pullu iple yaptığım için zaten burada pullar sarktığı için ben ekstra bir şey yapmadım. Ama düz iple örerseniz eğer sizler de oralara bir şeyler takabilirsiniz, boncuklar falan. Mükemmel bir görüntü oluyor. Zaten bu sene gerçekten bu saçımıza taktığımız bandanalar, örgüler vesaire moda oldu. Şu bereye de çok bayıldım. Buna yazlık tiril tiril bir elbise üzerine gecelerde bile pullu olduğu için gecelerde bile takabileceğiniz muhteşem bir bere oluyor. Şimdi hemen yapımına geçelim. Tane tane anlatayım. Bunu ördüğüm halde bu iplerim kaldı. Düşünün yani ne kadar ip gidiyor. O kadar az ip gidiyor ki size anlatamam. Tek pullu iple yaparsak çok ince olur. Çünkü bu çok ince bir pullu ip arkadaşlar. O yüzden şöyle bu rengine uygun bir ip içerisine karıştırdım. Farklı renkte bir ip de karıştırılabilirdi. Ben bu iki uyumunu çok sevdim. Yine size bununla anlatacağım. Ve 4 numara tığ kullanacağım bunun için. Bol bol rahat rahat örebileceğimiz bir model olacak. Hemen yapımına başlayalım. Öncelikle hemen sihirli halkamızı yapıyoruz ve bir tane sabitleştirmek için bir zincirimizi çekiyoruz. Bunu sabitlemek için kullandık. Ardından tekrar 3 zincirimizi çekiyoruz ve aynı boşluğa tığımın üzerine alıp ikili trabzan yapıyorum. Zincirimi de sayarak bu ikinci ikili trabzanım oldu. Tekrar tığımın üzerine alıyorum. Yine bir ikili trabzan yapıyorum. Ve bu ikili trabzanlarından toplamda 18 adet yapıyorum. Zincirimi de sayarak. Şimdi 18 adet ikili trabzanımı bu şekilde yapıp geliyorum. 17 tane ilmeğimi yaptım. 18.yi de battım arkadaşlar. Hemen sihirli halkamı buradan kapattım ve sıktım. Bunu çok güzel kapatın ve hemen saklayın ki oradan sökülme yapmasın. 3 zincir çektiğim noktanın tepe noktasına batacağım. Çünkü burada benim bu da bir ilmeğim olarak sayılıyordu. Şöyle ikisini bir alıp kapamamı yaptım. Şimdi bundan sonra yine 1, 2, 3 zincir çektim, yukarı çıktım. Bir zincir daha çekiyorum ara zincir olarak. Daha sonra hemen yanındaki ilmeğin tepe noktasına batarak ikili trabzan yapıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Tığımın üstüne alıyorum. Burada gördüğüm her ilmeğe ikili trabzan yapıyorum. Bir adet. Aralarda da hep bir zincir. Yani bu sıramda da toplam ikili trabzanlarım 18 tane olacak. Bu şekilde kontrol ederseniz herhangi bir yanlışlık olmaz. Şöyle zincirimi çektim. Hemen yanındakine battım. Aralarda mutlaka bir zincir ve hemen yanındaki bir ilmek.
Bir zincir, yanındaki ilmek. Şimdi bu sırayı da sıranın sonuna kadar tamamlayıp diğer sırama geçtiğimde ne yaptığımı hemen söyleyeceğim. Bakın sıra sonuma kadar geldim. Şuradaki zincirim benim bir tane trabzanım demek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Şu kapama noktasına batmıyorum. Toplamda 18 tane ilmek yaptım. İkili trabzan, bir zincir çektim. 1, 2, 3. 3. trabzanıma battım. Bakın ortadaki zincir benim ara boşluğumdu çünkü. O yüzden zincirimin tepe noktasına battım. Şimdi bundan sonra tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bu yukarı çıkma zinciri ama aralarda artık 2 zincir çekeceğim için tekrar 1, 2 zincir çekiyorum. Tığımın üstüne alıyorum. Yine ikili trabzanımın tepe noktasına batıyorum ve ikili trabzanımı yapıyorum. Bu sıramda da aralarda 2 zincir olacak ve yine tepe noktalarına batmış olacağım. 18 tane ilmeğim hep kalacak. Benim bu berede yaptığım tek şey ara zincir sayılarını arttırmak oluyor arkadaşlar. Şu şekilde sıramın sonuna kadar yine 2 zincir çekiyorum. İkili trabzanlarımın tepe noktasına batıyorum. Model bundan ibaret yani. Sıranın sonuna kadar gelelim. Sonra devam edelim. Şimdi bakın sıranın sonuna kadar geldim. Yine 2 zincirimi çektim. 1, 2, 3 zincirimin tepe noktasına battım. Arada 2 zinciri bıraktım. Buna hiç dokunmuyorum gördüğünüz gibi. Hemen kapamamı yapıyorum. Yine 1, 2, 3 zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3 zincirde ara boşluk için çekiyorum. Bundan sonra her sıramda trabzanlar arası 3 zincir çekiyorum arkadaşlar. 1, 2, 3. Anlaşıldığı üzere bir sonraki sırada 4 zincir çekeceğiz. Bir sonraki sırada 5 zincir çekeceğiz. Ondan sonra farklı bir işlem yapacağız. Onu da hemen aktaracağım. Bunu da sıra sonuna kadar böyle yapmaya devam ederek gelelim. Şimdi bakın burası 1, 2, 3, 4. Burası da olduğu için şurada 3 zincir var ama 4. sıram bu benim normal şartlarda. Yine sıramın sonuna geldim. 1, 2, 3. zincirimin tepe noktasına battım. Orada 1, 2, 3, 3 zinciri bıraktım gördüğünüz gibi. Ve kapamamı kaydırma tekniğiyle yaptım. Tekrar 1, 2, 3. Yukarı çıkma zincirimi yaptım. Burada 3 zincirim vardı. Burada 4 zincirim olacak. 1, 2, 3, 4. Yani direkt 7 zincir çek demiyorum. Mantığını anlatmak istiyorum size. Niye öyle? O yüzden. Bu arada mantığını bilin diye. 1, 2, 3, 4. Şimdi arkadaşlar bunu da sıra sonuna kadar geleceğiz hep birlikte.
Daha sonra bu sırayı kapatıp 5 zincir çekene kadar olan sıraya, yani 1, 2, 3, 4, 5, 6. sıramı da yapıp öyle geleceğim. Çünkü mantık aynı. Aralardaki zincir sayısını arttıracağız. Bunu 5 zincirlik noktaya gelene kadar örelim. Sonra ondan sonraki süreci size aktarayım. Şimdi arkadaşlar size söylediğim gibi ortası 5 zincir olana kadar ördüm. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6. sıramı da tamamlamış oldum. Bu sıradan sonra hemen şurada bir kaç santim olmuş çapı. Burası benim çapım oluyor artık. Bakın benim çapım yaklaşık 17 santim tam. Bu benim baş ölçüm için yeterli. Eğer çocuklara yapacaksanız yaklaşık 10 santim olması yeterli oluyor. Şu an yetişkinler için 17 santim de ideal ama benim burada çift kat ipim var gördüğünüz gibi ve 4 numara tığ kullandım. Tek başına şu ipi kullansaydım belki şu sırada farklı bir ölçüye edinecektik. Zaten ne kadar aynı ipi kullanıyorsak da kullanalım. Mutlaka elimizin örüş şekli, işte sertliği, yani yumuşak örüşümüz ya da çok sıkı örüşümüzle alakalı bu ölçüler değişiyor. Bunu her videomuzda söylüyoruz. Birebir aynı ölçülerle aynı iple yapıyor olsak dahi ellerimizin örüş şeklinin farklı olmasından dolayı ölçüler farklı çıkıyor. Önemli olan kaç sıra öreceğim. Şimdi ben 5 zincire kadar ördüm. Yani toplamda 6 sıra ördüm. Bundan sonraki tüm sıralarımda artık arttırma yapmayacağız. Yani ortadaki zincirleri arttırmayacağız. Ve bundan sonra toplamda 7 sıra sadece 5 zincir çekilmiş şekilde örmeye devam edeceğiz. Ama burada ölçü sayısını sizler kendiniz ayarlayabilirsiniz. Mesela hemen şuraya bir başlangıç noktası koyayım. Yani şurası artık benim arttırma yapmadığım nokta olacak. Bundan sonra dümdüz örmeye devam edeceğim. Şimdi bakın burası da aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buraya kadar ben 5 zincir ördüm. Bundan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sıra ördüm. Bu biraz daha büyük oldu. 6 sırayla burayı bitireceğim ve buradaki ister şu bir pıtırcığı nasıl yaptığımı ya da sadece dümdüz sık iğne çekip aralara boncuk ekleyebilirsiniz. Şimdi ben size bunu nasıl yaptığımı göstereceğim ama bunun bitişini sadece sık iğne yapacağım. Belki ona boncuk takarım diye düşünüyorum. O yüzden burada ördüğüm için diğerini de aynı yapmak istemedim. Ama bunu da yine nasıl yaptığımı sorarsanız diye bunu da gösteriyor olacağım videoda. Yani bundan sonra aralara 5 zincir çekerek ister 7 sıra isterseniz de 6 sıra örebilirsiniz. Burada 7 sıra ördüm. Size anlattığım burada ise 6 sıra örmeyi düşünüyorum. Bunun uzunluğu da tam olarak şu şekilde oldu.
Şunu tam orta noktaya getirelim. Yaklaşık 20 santim oldu arkadaşlar bunun uzunluğu. Mesela başınız daha küçüktür. Yine çap aynı kalır ama sıra sayısını küçültebilirsiniz. Arkada böyle zaten takıp da göstereceğim size nasıl olduğunu berenin. Instagram hobimce hesabımda da zaten bir Reels'ı mutlaka olacaktır. Başıma takılmış haliyle. Ona göre sizler de karar verebilirsiniz. Hem bu şekilde takarım hem de küçüğünü takarım. Videonun başlangıcında da göstermeye çalışırım sizlere ya da sonunda. Şimdi karar veremiyorum. Şimdi burada yapacağımız yine aralara 5 zincir çekip dediğim gibi 6 ya da 7 sıra örüp şu noktayı yapmak. O kadar örüp geliyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar, size söylediğim gibi 5 sıra, 6 sıra, 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra hiçbir şekilde arttırma yapmadan sadece 6, 5 zincir çekip battım. İsterseniz bunu 7 sıraya çıkarabilirsiniz buradaki gibi. Bakın sadece bir sıra eksik. Şimdi ben bunu sık iğne ile devam edeceğim ama size şu pıtırcıkları nasıl yaptığımı göstereceğim. Çünkü burası da gerçekten güzel bir yöntem. Şimdi şurada bir zincirimi çekiyorum sadece. Kapamamı yaptım. Şimdi aynı boşluğa 3 tane şöyle sık iğne yapıyorum. Sonra 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bakın bundan sonra geriye dönüyorum. Sık iğnemin bana bakan ilmeğiyle diğer şurada olan ilmeğin içerisinden geçirip şu ilmeğimle kapama yapıyorum. Pıtırcık bu şekilde oluşuyor. Sonra geri tekrar 3 tane sık iğne yapıyorum. Bakın pıtırcığım böyle oluştu. Tekrar göstereyim. Bunu örmek size zevkli de sökmesi hiç değil yani. Belki böyle bile devam edebilirim yani. Dediğim gibi 3 tane sık iğne yapıyorum ama sanki burada az bir zincir çekilmiş gibi. Ama kesinlikle sökmek çok zor yani şu şeyi. Pullu ipi söktüm herhalde çok şükür. Ama buradan da ip kaçtı. Şurada bakın 5 zincir çekeceğim ve 3 çekmişim. Nasıl etkilemiş beni. Şimdi hiç sökemeyeceğim. Şimdi şuraya 3 tane yaptık ya. Geri buraya falan hiç batmadan diğer boşluğa atlayıp orada da 3 tane sık iğne yapıp şöyle birleşik. Ben onu sökerim büyük ihtimalle de size tam olarak göstereyim. Şurada göstereyim tekrar. Bakın 1, 2, 3. Döndüm. Şuradaki ilmeğimi aldım. Şuradaki ilmeğimi aldım.
Tığımdan ipimi çıkarttım ve kapama yöntemiyle her iki ip de anası, <laughs> yani koton ip de farklı iplerden oluştuğu için şöyle göstereyim. Şuradan aldım. Şuradaki ilmeği aldım. Tığımdan çıkarttım. Diğer zincirin tepe noktasındaki ilmeğin içinden geçirdim ve pıtırcığım oldu. Bir de pıtırcıklar öyle denk geliyor ki şu pullar da pıtırcığa denk geliyor. Sonra tekrar 3 tane alıyor arkadaşlar. Kesin bu 5 zincirlik yer 3 tane alıyor. Bu şekilde yaptım ve direkt diğer boşluğa atladım. 3 tane sık iğne, bir tane pıtırcık, 3 tane sık iğne şeklinde sıranın sonuna kadar gelip modelimizi tamamlıyoruz. Bu kadar. Şu şekilde de yapmış olsanız, şu şekilde de yapmış olsanız bitiş aynı olacaktı. Ben içerisine toplamda 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. Şuradan ipimi kestim. Şu puldan bir önce keseyim de rahat çıksın dedim. Burada da pul varmış. Şu bile çıkmıyor yani şuradan. Kolay kolay. Şimdi ince bir tığ alalım. Diğer sık iğnenin tepe noktasına batalım. Şuradan şimdi ipimi çıkartıyorum. Şöyle alacağım. Şuradan geçireceğim. Sonra son noktamın, son bitirmiş olduğum ilmeğin tepe noktasına batacağım. Ve bakın bitişlerim bu kadar güzel oluyor böylelikle. Şimdi bundan sonra bu ipi burada saklayacağım. Bir de ilk baştaki noktadaki ipi düğüm atıp saklayacağım. Her ikisi de çok önemli çünkü. Şöyle düğüm attım. Bir iğne yardımı ile takıp buraya saklayacağım. Bir de şurayı saklayacağım. İşte bu kadar arkadaşlar. Başta duruşunu da şimdi birazdan göstereceğim sizlere. Bu 6 sıralık hali bu. Bakın eşit aslında hepsi ama şurada bir sıra daha fazlalık oluyor. Şöyle baktığınız zaman ya da şöyle göstereyim. O da geniş oluyor. Böyle geniş saçlarınız varsa, kabarık saçlarınız varsa ideal şu ölçü. Ama şöyle göstereyim. Şunun ölçüsü 23 santim kadar. Şunun ölçüsü 25 santim kadar oldu. Bunu bu şekilde bitirdim. Belki buralara boncuk takarım. Bunu bu şekilde pıtırcık yaptım. Pıtırcığı nasıl yaptığımı gösterdim. Eğer hızlı olduğunu düşünüyorsanız geri sardırabilirsiniz arkadaşlar. O zaman rahat bir şekilde yavaşlatabilirsiniz videoyu. Çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Hızlı olduğunu düşünenler de, yani hani genel anlamda videonun hızlı olduğunu düşünenler de o şekilde devam edebilir. Ya da işte çok yavaş anlatıyorsunuz diyenler de hızlandırabilir. Aslında çok güzel bir YouTube'un ayarlar bölümü var ama bunu çok kişimiz bilmiyor. Şimdi başımda da takayım. Sizlere göstereyim. Sizler de beğendiyseniz yorum yazmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hemen şöyle son halinde size göstereyim. Şu pıtırcıklı hali takayım. Şöyle saçlarımızı içeri alabiliriz. Düzdeyken de taktım, kıvırcıkken de taktım. Şöyle. Bu arada yani böyle sarı saça ilk geçtiğimde bir an önce koyu saçımı istedim. Şimdi de şu saçımı çok beğendim. Şöyle göstereyim. Bitmiş hali pıtırcığım bu şekilde oluyor. Şimdi hemen pıtırcıksız halini sizle beraber ördüğümüz ve daha 16 sıra ördüğümüz, yani şuraya 6 sıra ördük, 7 sıra değil. Onu da göstereyim. O biraz daha yukarıda kalıyor. Şöyle çok çok az ip gidiyor. O da bu şekilde. İsterseniz buralara boncuk vesaire yapabilirsiniz. O da şöyle. Tam gösterebilmişimdir inşallah. Bence çok güzel oldu. Sizin de şimdiden elinize emeğinize sağlık. Kanalımdaki yapmış olduğum çalışmaları beğeniyorsanız sizden ricam lütfen beğenmeniz, yorum yapmanız, abone olmanız özellikle ve yaptığınız çalışmaları hobimce Instagram hesabımdan etiketlemeniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir.